Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep Burcu'nun niyetine Eylül ayı açılımı yapacağım. Gördüğünüz üzere sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Yükseleni ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Ee, sevgili dostlarım, bireysel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Ee, birkaç gün öncesinden randevu alırsanız e, sevinirim. Çünkü örneğin bugün bütün randevular full dolu. Aralarda böyle sıkıştırıyorum. Videoları çekerek sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir de günlük videolar çekiyorum biliyorsunuz, sabahları çekiyorum sabahleyin. Örneğin bugün yirmi beş Ağustos'u paylaştım. Takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı da lütfen unutmayın sevgili akrepler. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincinde ve idrakindeyiz tabii ki. Bakın burada kumrular ağız ağıza vermiş, ikili ilişkilerde hiç şanslı olmadığınız kadar şanslı olacaksınız. Şaşa kalma, kalmak vardır ya, aynı böyle bir durum işte. Şaşırmak, şaşa kalmak gibi durumlar yaşayacaksınız. İlişkinin şöyle bir mutluluğa doğru evrilmesi, çevrilmesi gibi yol arıyorsunuz, bir çıkış yolu gibi. İnşallah bunu sağlayacaksınız. Ay çıkmış, ayın ucunda da tam bitiş noktasında yedi rakam var arkadaşlar. Güven konusunda bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz acaba sevgili akrepler? Burada işte e, güven konusunda bir sıkıntı yaşıyorsanız bir mucizeyi yaşamak vardır ya, yedi rakamı enerjisiyle inşallah mucizeleri yaşayacaksınız. Güvenmediğiniz kişi veyahut da kişiler var ise patır patır önünüze bir şeyler dökülebilir, şaşırabilirsiniz. Allah Allah, bunları nasıl görmedim şimdiye kadar diyebilirsiniz. Ve burada bir zürafanın olması, boynu uzun, boyunuzu aşan işlere karışmak, laflar söylemek, boyunuzu aşan laflar, büyük laflar konuşmak, büyük cümleler kurmak. Arkadaşlar lütfen söylemlerinize dikkat edin bu ara. E, cesaretle atılacağınız işler sizi yorabilir. Lütfen dikkat edin, temkinli gidin. Birilerinin gazına tuzuna gelerek bir şeylere atılmayın hemen. Kendi hayatınızı kendiniz bileceksiniz. Ee, onun için lütfen çok iyi düşünmeniz gereken bir dönem. İki tane çeşme yan yana duruyor arkadaşlar. Şöyle ikisi de akıyor. Bir, e, bir şey bekliyorsunuzdur belki. Bir müracaatta bulundunuz bir yere. Fakat iki yerden e, teklifin gelmesi ya da iki yerden cevap gelmesi sizi böyle bir sevindirecek inşallah sevgili dostlarım.
Ve burada ağzınızdan böyle bir suyu püskürtmek vardır ya, ağzımıza suyu alırız da e, hani yutmakta güçlük çekeriz gülerken falan püskürme olur ya böyle bir. E, aynı böyle bir durum var arkadaşlar. Bir şeye öyle güleceksiniz ki, biri sizi öyle güldürecek ki hani şaşırtacak, gerçekten çok komiksin, şu yaptığın şeyler çok komik der gibi böyle birine çok gülüyorsunuz sevgili dostlarım. Ve burada böbrekler çıkmış. Böbreklere lütfen dikkat ediniz. Bol bol su içiniz ya da doktorunuza gidiniz. Böbreklerle alakalı üşütme gibi ya da böbrek sorunu yaşıyorsanız eğer inşallah şifalanacaksınız. Ve burada bir de sevgili dostlarım E harfi çok fazla çıkmış. E harfi enerjisi. Evet. Edirne'nin E'si, Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si, Rize'nin R'si ve Kastamonu'nun K'sı. İsminizde bu harfler var ise adınızda, soy isminizde arkadaşlar. Yüzük, evlilik, söz, e, nasıl diyeyim, nişan gibi durumlar yaşanabilir evinizde, siz ya da evinizden bir kişi de olabilir burada. Onu gösteriyor. Bir de burada iki tane çocuk el ele tutuşmuşlar. Ee, koşar adım bir yere gidiyorlar arkadaşlar. Bu şimdi içinizdeki çocuğu öldürmediğinizi de görüyorum. Bu çok güzel bir şey. Ee, çocuklarla alakalı kaygılarınız var ise, çocuğunuzla alakalı kaygılarınız var ise merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Hatta kendi kendine yolunu bulacak arkadaşlar. Yani o e, hedefi belirlemiş, kafada bir şeyleri oluşturuyor. Belki bir projesi var. Sadece sizin onun hayatına küçücük bir dokunmanız gerekecek. Çok fazla kaygılanırsanız çocuklarınızı da e, kaygılandırırsınız ve bir türlü o e, kaosun içinden çıkamaz. Onun için sevgili akrepler, size ihtiyacı olan evladınız ya da küçük kardeşiniz var ise lütfen hayatına dokunun derim. Ve burada kırklı ellili yaşlarda iseniz, beni izliyor iseniz arkadaşlar, anahtar sahibi olmaktan bahsediyor. Sevgili akrepler, anahtar sahibi olacaksınız. Ve burada gözünüzde büyüttüğünüz bir olayın şöyle bir e, nasıl diyeyim, kar gibi eriyip gitmesi sizi böyle bir şaşırtacak inşallah. Şaşıracaksınız, sevince gark olacaksınız diye kodluyorum. Biriyle böyle el ele tutuşmuş, göz göze bakıyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Sanki gözlerinizle sevmek vardır ya, uzaktan sevmek, gözlerinizle sevmek. Aynı böyle bir durumdan bahsediyor. Birini seviyorsunuz da açıklayamıyor musunuz? Ya da birini sevdiğinizde sevginizi gösteremeyen bir insan mısınız? Akrep de çok güzel sevgi gösterir aslında. Sevgiyi, aşkı e, temsil eder zaten.
İşte burada böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Duygularınızı karşı tarafa hissettirememek, karşı tarafın duygularına karşılık verememek gibi. Şöyle bir itekleyin bakalım kendinizi, ne yaşanacaksa yaşanacaktır yani. Bu kadar kendinizi sıkmanın anlamı yok. Ve burada dişler, üst dişlerinizi gösteriyor arkadaşlar. Bu da şöyle söyleyeyim, anne tarafıyla alakalı bazı problemlerin gündeme geleceğini, bu konularla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ve burada beş rakamı, Roma rakamıyla beş rakamı yazılı arkadaşlar. beş rakamı sizin için önemli. Özellikle Eylül beş sizin için çok önemli. Gözleriniz böyle fal taşı gibi dışarı doğru fışkırmış, böyle bir pörtlemiş gibi, çok affedersiniz ama şaşıracağınız olaylar yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz olayların güzel sonuçları gelebilir. Kırgınlıklar bitebilir. Barışla, sulhle sonuçlanacak olaylar yaşayabilirsiniz sevgili akrepler. İnşallah güzel olaylar yaşanacak diye ümit ediyor ve kodluyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Sonrasında kartlarla devam edeceğim. Sevgili akrepler, Eylül ayı açılımı yapıyorum. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Nokta dahi olsa mesajınız benim için kıymetli. Ben mesajlarınızı da okuyorum zaten. Okuduğumu da size hissettiriyorum, görüyorsunuz. Evet. Şöyle bir bakalım. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Burada bir terazi var aslında. Terazi adaleti de gösterir. Mahkemelik bir işiniz varsa bunun sonuca ulaşacağını gösterir. Sıkıntılar yaşadım ama çok şükür Allah'ıma diyeceğiniz, adaletin işleyeceği bir döneme giriyorsunuz sevgili akrepler. Ve burada iki kişi elinizde bir pankart mı açıyorsunuz, bir çarşaf gibi bir şey açıyorsunuz. Birileri hakkında bilginiz olabilir. Birilerinin bir şeylerini açıklayabilirsiniz. Ee, şimdi birilerinin sırrı varsa bunu açıklamanız ne kadar e, etik bilemeyeceğim ama e, böyle birilerinin bir şeylerini ortaya böyle patır patır serebilirsiniz bu ara. Şimdi e, sinirlenip bir şeyleri ortaya çıkarmanız kendi problemlerinizi de ortaya çıkarmaya e, eşdeğerdir bence. Onun için dikkatli olun. Size verilmiş sırları sır gibi saklayın. Adı üstünde sır yani. Ve burada bir çekiç var. Elinizde bir şeyleri çakmak vardır ya arkadaşlar. Hani böyle bir çiviyle bir şeyi sağlamlaştırırız. İşte burada bazı şeyleri inşa etmeye çalışacaksınız. Yapılandırmaya çalışacaksınız. Belki bir borcunuz var, yapılandıracaksınız. Belki bir evin tadilatı, tamiratı, yapımı, buna geçeceksiniz. Arabanın tamiratı, e, sigortası bilmem neyi, bir şeyleri sıkıya almak, kendi sigortanız, emekliliğinizle alakalı da olabilir. Bu konular gündemde olacak Eylül ayı içerisinde. Yılı bitişe doğru gidiyoruz. İnşallah sevgili dostlarım Bir kürsüden konuşuyorsunuz. Birilerine bir şey söylemek, hitap etme, hitap etme sanatınız çok güçlü. Yani hitabet sanatınız çok güçlü. Burada böyle konuştuklarınızın kıymetli olacağı mecralarda bulunacaksınız, ortamlara gireceksiniz. İnşallah dikkat çekiyorsunuz. Güzel e, konularda dikkat çekin. İnşallah sevgili dostlarım. Şöyle bir de evet bakalım, bakalım. Kartlarımızla devam edeceğim. Evet. Sevgili akrepler, yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Bir şeyleri söylerken o kadar fevri çıkışlarınız var ki e, kendi ayağınıza sıkmak anca bu kadar olur arkadaşlar. Birazcık sakin olun bakalım. Tepkileriniz çok sert, elim kolum bağlı diyorsunuz. Bir şey yapamıyorum, hiçbir şey ed- edemiyorum, huzursuzluğum var. E, evinizde mi, iş yerinde mi? Bazı sıkıntılar var, bir şeyler iteliyor sizi, itekliyorlar sanki dışarıya doğru. Ve burada kötü alışkanlıkları olan biri olabilir. Bundan vazgeçmek gibi. Belki bir tedavi göreceksiniz. Aile huzurunuz için bir şeyleri toparlayacaksınız. Toparlamaya gayret edince ne olur? Şifalanırsınız arkadaşlar. Siyahtan beyaza geçeceğiniz bir hayatınız olur. Bekarlar için evlilik belki birinci, belki ikinci, belki üçüncü, kime ne? Arkadaşlar burada bir evlilikten bahsediyor. Yaptığım hataları da bir daha yapmam diyorsunuz. Eğer sağlığınızla alakalı bir konu var ise bu konuyla da alakalı bir şifalanmak var. Baba, baba konuları gündemde olabilir. Babanın rahatsızlığı, babayla alakalı konular gündemde. Ve burada e, sevgili dostlarım, elim kolum bağlı. Ben biliyorum aynı bulunduğum yerde ayaklarım çamura bulaştı. Sıkıntılar yaşıyorum. Başıma bela mı alırım, başıma dert mi alırım bilemiyorum ama bazı konuları çözümlemekte kaçış yolu, kurtuluş yolu bulmaya çalışıyorum diyorsunuz. Hayallerimi yıktılar, üzdüler beni. Çünkü şamaroğlanı gibi aralarına aldılar, devamlı beni eleştiriyorlar. Kullanılıyor muyum noktasında iseniz arkadaşlar, hak ettiğimi almak istiyorum diyorsanız adalet hayatınıza gelecek, hak edişler yaşayacaksınız. İnşallah sevgili dostlarım, yaprak dökümü gibi yapraklarımı döküyorum abla. Ne olur bu işin sonu, ben yine eski gücümü alır mıyım, eski gücüme kavuşur muyum noktasındaysanız merak etmeyin arkadaşlar. Duaların kabulü gibi diyelim. Hani inancınız ne? Ee, tabii ki siz bileceksiniz. İnançlarınızı sorgulamıyoruz. Hiç önemli değil. Sonuçta Allah hepimizin Allah'ı. Ve burada e, şöyle söyleyeyim. Hızlı gelişecek olaylar var. Çok hızlı.
Gelişecek olaylar var. Bir çamurdan, bir bataktan, bir beladan, bir musibetten kurtulmayı gösteriyor aslında kartlarımız. Ve burada ben kendimi kamufle etmek istiyorum. Böyle bir tertemiz suyun içinde yüzmek gibi düşünün arkadaşlar. Hani aklanmak, paklanmak, üzerinize atılmış bir şeylerden kurtulmak. Ben denize kendimi gizledim, gözükmüyorum ama dışarıda kurtlar, kurtlar sofrası sanki beni bekliyorlar, beni üzüyorlar diyebilirsiniz. Gölgemden bile korkuyorum diyorsunuz bu ara arkadaşlar. Ay gölgeyi de temsil eder, ay babayı da temsil eder, e, ay e, güveni de temsil eder. Güven noktasında bir sıkıntınız var. Belki kendinize olan güveniniz e, yıkıldı. Belki e, hak etmediğiniz şeyleri yaşattılar size. Ama sizde öyle bir enerji var ki auranız çok güzel, çok güzel gerçekten. E, güneş, aydan sonra güneşin çıkması, anne ve baba, anne baba ilişkileri, karı koca ilişkileri gündemde olacak. Bir ferahlama, bir rahatlama yaşarsınız diye düşünüyorum. Ne kadar içim yanarsa yansın, ben içimdeki o e, nasıl diyeyim sevinç çığlıklarını, sevinç naralarını atmayı bilirim diyorsunuz. Ve en, önünüzde bir darbuka var, ses getireceğiniz olaylar yaşanacak. Ses duyacaksınız. Duyduğunuz ses, aldığınız kararlar, muradınıza ereceksiniz. Arkada şahlanmış bir at var arkadaşlar. Gülümsemeniz mutlu olaylar, olaylar yaşanacağını gösterir. Saçlarınızın özgürce ahenkle dans etmesi zaten sizin özgürlüğe adım adım gideceğinizi gösterir bize. Ve burada ben güçlenmek istiyorum. Paranın gücünü istiyorum. Para, para, para diyorsunuz arkadaşlar. Ve burada diktiğiniz bir tohumun kök saldığını, ağaç olarak da dünya yüzüne çıktığını görüyoruz. Aile olacaksınız, toparlanacaksınız. Maddi manevi anlamda yatırımların değerlendirilmesi, güçlenmekten bahsediyor. İnşallah burada şöyle bir nefes alacağınız döneme geçiş var diye düşünüyorum. Ve beni bana bıraksalar ben aslında gideceğim. Buralarda durmak istemiyorum. Bir yer değişimi bana iyi gelecek diyorsunuz sevgili dostlarım. Kafanızda projeleriniz var. Şimdi niyet var. Bir şeyleri niyetleniyorsunuz tabii ki. Ne yapayım, ne edeyim, hayatıma dair kararlar almak istiyorum gibi gibi tepe çakranızı böyle bir aktive ediyorsunuz. Bu aralar maneviyata düşkünlük, maneviyat, maneviyatla dualar, zikirler, dedim ya inancınız ne olursa olsun mistik konular belki dikkatinizi çekecek. Ve bununla birlikte sevgili akrepler özgürlüğünüze koşacaksınız. Çünkü burada öyle bir oley deyişiniz var ki inanın Elinizdeki asayı bile atıyorsunuz. Yani benim kimsenin desteğine ihtiyacım yok. Yeter ki bana köstek olmayın diyeceksiniz, diyeceksiniz. Dostluğa, arkadaşlığa önem veriyorum diyebilirsiniz. Ya da bir erkek evlat ya da eşiniz, beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir, fark etmez. Burada bir erkek evlatla alakalı diyalogda bir sıkıntı mı var acaba? Bunu çözümlemeye gayret ediyorsunuz, üzülüyorsunuz. Çocuğuma ulaşamıyorum, ee, sanki farklı bir dünyada yaşıyor, benimle ilgilenmiyor ya da iletişim kopuk mu diyorsunuz, bilemeyeceğim. Ama burada kalbim kırık diyorsunuz. Bana bir müsaade verin bakalım. Şöyle bir dinlenmek istiyorum aslında. Kafayı toparlamak, rahatlamak, nefes almak gibi. Ve burada kafamı karıştıran çok olaylar var. Bedenim ayrı yerde, ruhum ayrı yerde. Bu çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Yani inatlaştığınız insanlar da olabilir etrafınızda. Ama burada şunu söyleyeceğim sevgili akrepler. Şöyle toparlamam gerekiyor. Burada hep bir paradan, bir beklentiden, bir işten, ekmek kavgasından bahsediyor. İnşallah ekmeğimizi mutlulukla, huzurla yiyeceğiz. Nasibimizi, rızkımızı da alacağız. Bugün hatta yirmi beş Ağustos e, videomda bereketi artırmak için bir formül verdim. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Ve burada suyu bulandıran birileri var. Kafanızı karıştıran birileri var. Hani birilerinin etkisinde kalmıyorum abla, ben etkilenmem, ben bilmem ne etmem. Kalıyorsunuz arkadaşlar. Kalıyorsunuz. Gerçekten iyi tanımadığınız insanları hayatınıza bulandırsın diye böyle yanınıza mı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ve burada şöyle söyleyeceğim. İnşallah, inşallah dostluğun, barışın, işin, gücün, her şeyin böyle bir enerjinin yükseldiği bir döneme gireceksiniz. Neden mi? Bakın burada bir para kralı çıktı. Siz çünkü parayı elde edince, böyle bir gücü elde edince manevi olarak da böyle bir güçleneceksiniz. Kendinize bir özgüven gelecek. Ve ben mumları yakıyorum, dualar ediyorum, dilekler diliyorum. Duam kabul olur mu, dileğim kabul olur mu derken Rabbimin izniyle zaten siz mutluluğa doğru emin adımlarla koşacaksınız. Ve burada diyor ki güçlü bir adamdan destek almak. Birinden destek almaktan bahsediyor. Belki duygularını açacak size. Belki de iş teklifi edecek. Ne biliyorsunuz? Burada güçlü bir beyefendiden eril enerji var. İnşallah güçlü bir beyefendiden destek alacaksınız. Ve ben değişimler yapmak istiyorum. Yer değiştirmek, ev değiştirmek, mahalle değiştirmek, semt değiştirmek, şehir değiştirmek, belki ülke değiştirmek.
Gideceğim ama korkularım var. Arkadaşlar biraz cesaret güzeldir. Yani şimdi öngörünüz olmadan karar vermeyin ama burada siyahtan beyaza geçecek kadar bariz ortada değişiklikler yaşayacaksınız. Artık hayatın kumandasını, direksiyonunu siz tutacaksınız. Sizin elinizde. Ve burada öyle bir dört nala koşuyorsunuz ki kafamdaki projeleri aktif edeceğim. Ben kafamda böyle böyle düşündüm. Bunu yapmak istiyorum diyeceksiniz. Kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Boynunuz o kadar uzun ki normalden fazla uzun. Laflarınızı düşünerek, taşınarak, yapacağınız işleri düşünerek, taşınarak karar verin lütfen. Şimdi burnumuzun dikine gitmek bizi zarara uğratabilir. Burnumuzun dikine gitmeyelim sevgili akrepler. Boyunuzu aşan işlere karışmayın, yapmayın, büyük cümleler kurmayın. Bakın merdiven var arkanızda, çıkışı görmüyorsunuz. Halbuki kurtulmanız için önünüze fırsatlar sunulacak. Var olan bir problem var ise bunu bir denklem haline getirmeyin arkadaşlar. Matematik problemi çözmüyoruz. Hayatın, hayatınızda, pardon, hayatınızda neleri istiyorsunuz? Önce bir bunu sıraya koyun bakalım. Dileklerinizi sıraya koyun ki daha rahat çalışabilin. Ne olur sıraya koyarsak üç tane dilek var burada. İnşallah dileklerinizin kabul olması niyetiyle sevgili dostlarım mor enerjisini aktive ediyoruz. Huzur ve paraya odaklanıyoruz. Önce sağlık, sonra da varlık arkadaşlar. Bu sevincinizi kucaklayacaksınız. Bu sevincinizi birileriyle de paylaşacaksınız. Böyle böyle bir olay başıma geldi diyerek mutluluğunuzu paylaşacaksınız sevgili akrepler. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayınız. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilirsiniz. Mesaj atarak lütfen randevu alınız, beni aramayınız. Ben mutlaka size dönüş yapıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.